Fakir ilk alışverişi sen yapıyorsun bugün, hadi hadi hadi.
Oğlum benim param yok la, çok almayın la.
Fakir yapacak bir şey yok. Abi biz anlaştık. Her ay farklı farklı alışveriş yapacağız.
Hadi ya, çok geç kalıyorsunuz ha. Yürü fakir. Bugün alışverişi sen ödeyeceksin. Hadi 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 düş önümüze yürü.
Hadi yürü yürü. Çok eşya alacağız daha hadi.
Bir
<laughs>
Yürü lan.
dakika ama fazla almak yok ha. Bana göstereceksiniz her aldığınızı, ben onaylarsam alacaksınız.
Ben o Nutella'nın en büyüğü var ya, ondan alacağım.
Öyle bir şey yok.
Yok Nutella olmaz, çok pahalı ve sağlıksız.
Ya yürü ya yürü.
Gel şuraya gel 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 gel.
Öde lan bana ne?
Tamam. Selamünaleyküm Mahmut amcam.
Aleykümselam, hoş geldiniz lan. Bugün kim ödüyor hesabı?
Heh, bugün
Sakar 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 sakar.
<laughs>
günlerden kimde biliyor musun? Bak burada bir tane fakir var.
Fakir de bugün.
Ana fakir sende mi la?
Evet şimdi ben size söylüyorum.
Değil ben.
5 tane domates.
Tamam domates.
3 tane yeter, 3 tane yeter, 3 tane yeter. İkisini sonra alırız.
Burada burada domates burada.
Dur.
Domates burada.
Heh.
5 tane domates.
İkisini sonra alırız.
5 tane domates.
Sus fakir ya bak.
Yok siz.
Sen böyle yapacaksan vallahi evden atacağız seni ha.
<laughs> Neyse.
Allah Allah. Tamam 10 tane peynir.
Yok oha oha oha, ne yapıyorsun be, yok.
10 tane peynir.
Yiyorsunuz. Her sabah birer tane yiyorsunuz.
Fakir abartma be.
Allah Allah. Sus konuşma.
Bundan sonra peynir yemeyi azaltıyoruz.
Fakir sen günde 3 tane yiyorsun.
16 tane yumurta.
16 tane yumurta.
Oh ya.
Hatta Sakar 20 tane al. Yumurta burada. Gel gel gel. 20 tane al.
Hayır hayır, 16 niye 20'ye çıktı?
<laughs>
Aa doğru lan, sen spora
Daha demin 16 dedi.
Sus.
başladın abi.
Ben size öyle yapmıyorum ya. Ya ben size öyle yapmıyorum.
20 yumurta.
Ya bu kadar mı olmaz ya? Ya bu kadar olmaz ya.
8 tane ekmek.
8 tane ekmek.
Oha oha, bir dakika.
Hop. <laughs> Ne oldu ne oldu?
Ya yan komşuya vereceğiz 2 tane. Fakir geçen gidip almadın mı gece gece? Acıktım abi dedin. 2 tane ekmek borcumuz var.
Ya unutmuştur onu, unutmuştur, unutmuştur.
6 tane bize. Hayır öyle bir şey yok. Günah.
Aa, fakir şimdi bir şey diyeceğim. Oğlum sen niye gece acıkıyorsun da ekmek alıyorsun komşudan?
Hadi Sakar ya çok boş yaptın ha. 4 tane şey mısır.
Tamam.
4 tane mısır.
4 tane mısır.
Ha, onu alabilirsin, onu alabilirsin.
Oğlum tanesi 12 lira lan. <laughs>
Mahmut abi sen bizi mi dolandırıyorsun?
16 tane tavuk eti.
Tamam. Nerede tavuk eti?
Kaç tane?
Şurada mıydı?
16 tane.
Kalmamış, kalmamış, Sakar kalmamış.
Burada burada. Burada burada.
Kalmamış Sakar, kalmamış.
<laughs>
Sakar.
Aldım aldım abi.
Tamam. Son olarak da şey zeytinle şey kaldı. Normal et kaldı.
Soğan soğan.
Zeytin 10 tane alsan yeter ya.
Tamam. Tamam. Soğan da 5 tane alıyorum.
Soğan alma.
Hop.
Soğanımız var evde. Soğan alma.
Tamam almıyorum o zaman. Başka ne alıyorduk?
10 tane de et al. İnek eti.
İnek eti. Nerede inek eti?
Şu pahalı olandan al ha. En güzelinden al.
Tamam tamam, pirzola ondan alacağım da nerede lan? Mahmut abi kalmadı mı?
Ana var var.
Nerede lan?
Sakar iyice baksana ya. Lan fakir nereye gitti?
Ya git yakala şunu. Aha burada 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 pirzola abi. Tamam.
Pirzola da al. Mahmut abi fakir nereye gitti gördün mü?
10 tane aldım.
Ana dışarı kaçtı, gidin yakalayın.
Ulan fakir. Ben şunu yakalayıp geliyorum Sakar dur.
Bekliyorum bekliyorum.
Neredesin lan fakir?
<laughs>
Aha. <laughs> Yürü lan düş önüme.
Direkt buldular beni.
Yürü.
<laughs>
Mahmut abi biz bu fakirle ne yapacağız ya?
Yürü yürü yürü. Kasada seni bekliyoruz hadi.
Ana ne bileyim valla hep kaçıyorlar her ay.
Vallahi ya kendi sırası gelince hep kaçıyor. Gel aç şuraya fakir.
Hadi fakircim pamuk eller cebe.
Abi şu yeter mi?
Yürü.
<laughs> Bir tane veriyorum bana ne?
Onunla bir tane ekmek alamıyorum fakir. Yürü kasaya yaklaş.
Mahmut abi 5 tane domates, 10 tane peynir, 16 tane yok 20 tane şey yumurta, 8 tane ekmek, 4 tane mısır, 14 tane tavuk, 10 tane zeytin, 10 tane de pirzola. Ne kadar ediyor?
Ona şöyle bir hesaplayayım bakalım, dur yazıyorum. Ona bakalım bakalım.
Abi indirim yap, her zaman geliyoruz.
Ona 1500 lira.
Kaç?
<laughs>
Nerede o? Nerede o? Fazla fazla al değil mi?
Ne oldu?
Fazla fazla al. Ver şimdi öde.
Yok yok, fazla almadık. Fakir normal aldık. Her şeye zam geldi abim ya.
Abi
Ben her hafta yapıyorum bu alışverişi.
ben de 1500.
Hadi bak koca adam oldum bak.
<laughs>
Oo fakir artık eve de bakıyor.
Ona fakir hadi hadi.
Erkek fakir.
Erkek fakir hadi bakalım öde la.
Bayıldı mı la bu?
Yok abi yeni getir.
Uyumuş numarası yapıyor. Kalk lan.
Yemiyorlar artık ya.
<laughs>
Bir şey yeter mi abi?
Hadi Mahmut abi. Fakir sana öder, biz gidiyoruz.
Ona la bu ne la, ver la ver ver ver.
Gel Sakar gel, onlar ödesin gel.
Bu?
Ona ver ver ver.
Abi vallahi başka da yok.
Ona bir 64'lük daha ver.
Vallahi yok. Vallahi hiç param yok.
Fakir cebinden çıkart oğlum, çıkart.
Mahmut abi sen polisi çağır eğer ödemezse.
Yemin ediyorum yok.
Gel Sakar biz gidelim.
Yemin ediyorum yok.
Ödemeden gelmiyorsun, hadi cebindekileri de çıkar, çorabındakileri de çıkar.
Fakir sen halledersin, cebindeki çıkart hadi.
Çorabında ben gördüm gelirken.
Çıkart oğlum, çıkart oğlum.
Abi evden alayım o zaman abi.
<laughs>
Vallahi yok yanımda.
Ona ver la, cebinde görüyorum var la, orada para var.
Çorabında. Aa bak cebinde de var, ben de görüyorum. <laughs>
Ya para yok da al o zaman karttan çek.
Ona valla IBAN da atabilir.
Hayır ya, kart olmaz, kart olmaz, full nakit.
Tamam olur tamam. Tamam. Tamam İban tamam İban.
Ona tamam yolla la 500 lira.
Atayım ben.
Valla fakir bebek yazmazsa valla almam.
<laughs>
Fakir bebek. Attım. Attım abi.
Ona dur bakalım bir şöyle. Ha tamam 60 la.
Hadi kolay gelsin Mahmut abi.
Hadi bay bay.
5 lira işlem masrafı vardı, onu atmadım yani, onu biliyorsun.
Şöyle gidelim. Tamam. Oh be, pirzola yiyeceğiz.
Oh be, ayda yılda bir alışveriş yaptık, onu da ödedi ya. Ben daha bir şey artık gözüm açık gitmez Sakar.
Abi tipe bakalım.
Bir daha sıra bana bir sene sonra gelecek bak, canımı sıkmayın. Bir daha gelmem.
<laughs> 2 ay sonra gelecek fakir.
3 hafta sonra bir daha ödeyeceksin.
Bak bak ödedim bak.
Abi diğer ay ben ödüyorum. Diğer ay sen ödüyorsun. Daha sonra yine fakirde.
Yok ben ödemem. Ben 3 ayda bir ödemem. Ben bir senede bir.
Aha.
Ya sus fakir ya, zaten bu haftadan haftaya yaptığımız alışveriş.
Dur dur dur. Telefon çalıyor. Vallahi kim arıyor lan bu sefer? Bu kim?
Dur dur, kim arıyor la?
Benim telefon.
Vallahi bilmiyorum ki. Bak bir cevapsız arama yazıyor. Bu kim lan? Alo.
Ha, alo.
Sen kimsin?
Ha ben Mahmut 501.
Ana.
Mahmut 501 mi?
Ana ilk defa duyuyorum lan.
500 tane Mahmut mu var gerçekten ya?
Efendim Mahmut 501.
Ha bir şey diyeceğim. Sizlere bir yarışma hazırladım. Gelmek ister misiniz?
Yarışma mı?
Bu ne lan öyle?
Vallahi ne yarışması ya?
Ne yapacak lan?
Ha ben size konum atıyorum, gelin.
Sakar fakir çabuk koşun. Koş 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 koş, buraya gel.
Tamam geleceğiz abi, dur şu yemekleri dolaba katayım geliyorum. Abi dolaba katıp geliyorum ben şunları.
Biz bulduk mu yarışma yerini?
Tamam hadi hızlı ol birazcık.
Tamam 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 tamam.
Lan şu karşıdaki yarışmaya benzemiyor mu?
Şöyle arkadaşlar dolaba hemen şunları katalım.
Evet oraya benziyor.
Dur Sakar'ı bekleyelim, bekle bekle.
Hop tamam.
Sakar da gelsin.
Yumurtalar da şurada kalsın, Hadi bakalım gidelim arkadaşlar, şu kapıyı da kilitleyeyim şöyle. Hop hadi gidelim.
Sakar koş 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 koş. Şu karşıya bak, gel benimle gel.
Ne yapacağız lan, ne yapacağız? Ben konuma bakmadım ki.
Karşıya bak.
Ana! Bu hayvan nedir yazıyor. Ne?
Yarışma var oğlum, o yarışma buradaymış herhalde.
Aa gel gel gel. Kıyafetli bir tane Mahmut var lan orada.
Ana.
Lan.
Bu parayı bulmuş ha.
Mahmut abi, Mahmut abi.
Ha, siz sakarsınız değil mi?
Aha.
Ben sakarım sakarım. Ne oldu abi, niye çağırdın?
Ha, ben bir yarışma hazırladım, oynasanıza la.
Aha.
Yarışma mı? Tamam oynayak da bu ne lan abi?
Ne yarışması ya?
Ha, bil bakalım.
Aha.
Bil bakalım mı?
Ana abi sen de bunu oynamıştık, hatırladın?
Ha, şimdi hatırladım. Buradan bir tane şey seçiyorsun.
Hey.
Karşıdakine tarif ediyorsun.
Aynen bir tane kafa seçiyorsun, daha sonra tarif ediyorsun. Abi güzel oyna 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 oyna.
Karşıda aynısı var mı ki? Bir dakika, karşıda aynısı var mı bunların?
Ben bir tarafta ben oynayacağım.
Bak bakalım abi. Aha var valla.
Aa, aynısı karşıda var. Tamam, ben bu oyunu hatırlıyorum. Tamam Mahmut abi oynayalım.
Ben oynamak istedim burada.
Ha, kazanana 10.000 lira vereceğim, para da getirdim.
Ben de oynayacağım.
Oha.
Ben fakir oynamıyor. Ben oynayacağım Mahmut abi.
Hayır. Bak ya daha yeni 1500 lira kaybettim.
Ben oynayacağım.
1500 lira.
Ya git ya, ben oynayacağım.
Arkadaşlar hadi bakalım oyuna başlıyoruz o zaman. İlk önce abi işte arkadaşlar tabii ki de fakir bebek kapışacak. Bakalım arkadaşlar kim kazanacak. O zaman ilk önce siz oynayın.
Senin yaptı.
Sen oynamayacaksın mı lan?
Abi kazanan da ben oynarım.
Yenenle oynayacak. Yenenle oynayacak Sakar, sonra kazanan parayı alacak.
He. E tamam o zaman ben maviye geçiyorum.
Tamam ben kırmızıya.
Tamam geç bakalım fakir.
Ha, ben kuralları anlatam. Kurallar şunlar. Yalan söylemek yok.
Tamam. Başka?
Lan söylediğini gördüğün anda söyle bana Sakar.
Tamam abi. Hadi o zaman başlayalım arkadaşlar. O zaman ilk önce kafalarınızı seçin bakalım. Hangisini söyleyeceksiniz?
Ben seçtim Sakar.
Lan o göster.
Göstereyim mi? Şu.
Ben de seçtim.
Tamam buna git, yerleştir oğlum, yerleştir, yerine yerleştir.
Ha öyle mi oluyor? Bilmiyorum ki ben tam.
He sandıkta var ya işte yediği var. Sandıktan yediğini de alabilirsin.
Ha, o zaman öyle yapayım, daha mantıklı.
Lan fakir ama şey yap lan, kır şunu, kır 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 kır. Bekle dur ben katarım. Gel gel gel. Şöyle gidelim hemen.
Ama bir dakika, ben bunun ne olduğunu hatırlayayım ki. Onda da bir bakalım da kırmam lazım.
Ne? İşte orada kalsın. Tamam abi sen seçtin mi?
Aldım. Elimde bile bak.
Bakayım dur abi ben de seninkine. Tamam. O zaman arkadaşlar yarışma başlasın.
<laughs>
Ama benim uçmam lazım dur. Mahmut uçur lan beni.
Tamam.
Ha, tam uçuruyorum uçuruyorum.
Aha vallahi uçtum arkadaşlar. Tamamdır. Hadi bakalım yarışma başladı. Şimdi arkadaşlar sorun bakalım, ben dinliyorum sizi.
İlk ben sorabilir miyim?
Tamam, ilk fakir başlasın.
Senin seçtiğin kafanın rengi beyaz mı?
Oo, öyle rengini falan söyleyeceğiz mi ya?
Aa!
Aa, abi tabii söyleyeceğim. Nasıl bulacak yoksa?
Doğru söylüyorsun. Evet, seçtiğim kafanın rengi beyaz. Peki fakir.
Ah, o. Bir dakika dur.
Seni seçtiğim...
Dur dur abi dur.
Hayır. Bir kırayım diğerlerini, bir dur.
Aynen diğerlerini kırsın abi.
Şöyle.
Tamam.
Şöyle kır bakalım fakir. Allah. Abi şu fakir de az kaldı.
Beyaz dedin değil mi? Gri değil.
Yok yok, gri değil, beyaz.
Beyaz dedi, beyaz dedi.
Heh, tamam. İki tane soru eledim. <laughs>
Fakir şunları da kır bakayım. Siyahları kır. Hop şöyle.
Bunu da kır.
Lan fakir.
Aa.
Beyaz olan renkleri kırma. Heh, şöyle.
Ya. Tamam. Evet.
Tamam şimdi sıra bende.
Heh.
Peki senin seçtiğin kafanın rengi ne?
Öyle bir şey yok. O söyleyecek, ben evet ya da hayır diyeceğim.
He, ben söyleyecektim doğru.
Öyle bir şey yok.
Peki o zaman ben sana daha güzel bir soru sorayım.
Heh.
Kurnazsın abi ha. <laughs>
Senin seçtiğin kafa bir canavar mı?
Yok.
He, canavar değilse canavarları kıralım şöyle.
Fakir iyi sordu ha. <laughs> Vallahi bütün canavarları kıracak şimdi.
Ya biz de deriniz.
Ama senin seçtiğin canavar, pardon karakter herhangi bir şeyde olsa saldırıyor mu?
Saldırıyor mu? Evet, yerine ve zamanına göre.
Zamanına göre evet fakir.
Tamam, ben ne olduğunu anladım.
Tamam hadi bakalım. 2 tane kaldı fakir.
Şu büyük ihtimalle. Bu büyük ihtimalle bu da. Ben gene bir şey yapayım.
Ama fakir bak o yandaki de saldırıyor.
Tamam, tamam ama zamanına göre dedi. Tamam. Soracağım, bir soru daha soracağım, bitti.
Evet, şimdi bir dakika ya, soru hakkı bende fakir.
Tamam sor sor sor, sıkıntı yok, sor.
Dur şunu da bir kırayım.
Sor, sor, sıkıntı yok, sor sor.
Allah arkadaşlar.
Hangisini seçmiş olabilir?
Dur abi ben şunları da kırayım, dur.
Bir düşüneyim.
Ben şunu da kırayım. Şöyle kırayım şunu. Ha, tamam.
Hayır ya Sakar sen bir de. Ya küstüm. Yok oynamıyorum.
Hayır lan şey canavarı kırdım.
Ben bir tane kalmıştı ya, onu da Sakar kırdı.
Sonra ne, sonra ne?
Şimdi bu soruyu çok iyi sormam lazım.
E tamam ya karışmıyorum hadi.
Bu soruyu çok iyi sormam lazım. Soruyorum. Senin seçtiğin kafa bir hayvan mı?
Evet.
Aha, tamam o zaman.
Allah abi yaklaştı lan.
Tamam. Ben soruyorum. Sorduktan sonra tahmin edebilirim değil mi Sakar?
Ne? Ama dur bakayım fakir o da sorsun.
Gerçi o son kalacak. Hayır ben bitireceğim.
Tamam.
Abi senin seçtiğin karakter Nether'da mı yaşıyor?
Nether'da mı yaşıyor? Yo. Ama her yerde yaşayabiliyor.
Tamam.
Yo, Nether'da da yaşayabiliyor, evet.
Hayır hayır. Spesifik orada mı sadece?
Yok, Nether'da yaşamıyor.
Tamam. Buldum buldum. Tahmin ediyorum kurt.
Kurt mu? Bildi ya. Oo.
Ama abi sen de çok yavaş gittin ya.
<laughs>
Hayır ya, benimle alakası yok. Direkt beyaz dedi. Şansına beyaz seçtim. Bence fakirinki hangisi buradan biliyor musun?
Hangisi?
Heh.
Fakirinki. Bir soru daha sorayım mı?
Sor sor.
Tamam hadi sor tamam.
Senin seçtiğin hayvan etçil mi otçul mu?
Heh. Otçul.
Otçul. O zaman büyük bir ihtimal inek ya da koyundur.
Hepsi otçul bunların zaten.
Yok be abi.
Yo, tavuk ot mu yiyor? Yürü git, tavuk ot mu yiyor?
Abi söyleyeyim mi?
Ne yiyor?
Ne?
Ne yiyor daha? Tavuk ot yiyor tabii.
Tavuk ot mu yer fakir?
Abi söyleyeyim mi?
Et mi yer tavuk?
Söyleyeyim mi?
<laughs> Neydi fakirinki?
Abi fareydi.
Tavşan. Ha bu fare miymiş?
Fare mi?
Ben tavşan sandım.
He.
Lan? Bu ot mu yiyor?
Fareydi.
Ya yürü git fakir ya. Bu ne yapıyor ya?
Hayır tavşan. Tavşan mı tavşan? Bak rabbit.
Arkadaşlar sizce kim yalan söyledi? Hadi bakalım bir yorumlarda yazın.
Rabbit yazıyor.
Sizce
Hayır hayır.
Fakir yalan söyledi ya.
arkadaşlar.
Ben oynamıyorum.
Hayır hayır.
Bu nasıl yarışma?
Bir dakika.
Yürü git ya.
Sakar al al al, üstüne ne yazıyor bunun?
Tavşan mı?
Al.
Ha tavşanmış tavşan abi tavşanmış tavşan.
Tavşan bu. Heh, ben kazandım. Hiç boşuna itiraz etme.
E tamam o zaman dur.
Tekrardan.
O zaman ilk önce arkadaşlar biz kafalarımızı bir yerine yerleştirelim. Fakir git kafalarını yerleştir.
Hı hı.
Şunları hemen kır hepsini.
Tamam.
Şöyle.
Tamam sen de yap.
Hop.
Sonra seni de bir tur yeneyim.
Tamam fakir yeniyor abi fakir yeniyor. Sırada ben varım oğlum daha bekle sen.
Hadi.
Şöyle arkadaşlar.
Hadi bakalım.
Abi ben katmaya başlıyorum, şunları katayım. Hop.
Dur dur, bende vardı zaten. Şunları geri koyayım.
Tamam, ben ellemiyorum o zaman, sen kat. Şöyle arkadaşlar bırakayım ben.
Ben hatırladıklarımı koyacağım ama.
Nereye kattın ki o zaman, ben ona göre katayım.
Şöyle. Örümcek.
Kattın mı?
Slime'ı koydum.
Dur fakir abi katıyor.
Tamam, Mahmut'un kafasını da koydum. Şimdi bunları koydum. Bunları atıyorum o yüzden.
Tamam, ben de şu ikisini aldım. Şu ikisini katıyorum.
Zombi Enderman.
Tamam. Başka ne eksik var orada?
Şunları da alalım.
Kedi kafası var. Kedi kafasını da katalım arkadaşlar.
Benimki bitti.
Hop, bekle fakir, onu da katacağız. Başka ne eksik var abi burada?
Vallahi bu oyunda hile döndü ama ben size söyleyeyim.
Ya o.
Böyle bir soru olmaz ya.
Abi bence sen biraz yanlış sordun ya. Bana öyle geldi. Abi iki tane kattın, iki tane kattın, iki tane kattın.
Olabilir. Yanlış da sormuş olabilirim.
Dur.
Aynen, bundan iki tane. Domuz koymuş muyum? Domuz koymadım.
Katmışsın. Kattın kattın.
Atmadım ya.
Aa burada burada.
Ha, başka ne kaldı ki?
Vallahi var daha da abi bulamadım. Creeper kattık mı? Creeper evet katmışız.
Aa, şu yok herhalde. Yo, bunu da papağan da koymuşuz.
Aa şey mushroom ineği yok, kattı.
Tamam. Koyun yok herhalde.
İskeleton var mı?
Koyun koyun koyun. Ha, koyun da yok.
Koyun şöyle bakalım arkadaşlar, bunda yok.
Koyun da koydum.
Koyun yok.
Aa tavuk yok, tavuk yok. Tavuk tavuk tavuk. Kattım tavuğu da, tamam. İki tane kaldı.
Tamam. Örümcek var mı?
Örümcek şöyle yok.
Yok.
Var.
Aa var var.
Ne
Tamam.
Hani nerede? Ha.
olabilir? Dur, fakirin gidip oraya bakacağım.
Başka ne yok arkadaşlar? Köylü kafası falan.
Aa, buldum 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 buldum. Bundan yak.
Ne?
Bak, kedi kafasından yak.
Kediden yok. Var.
Kedi var var. Başka ne yok ya?
Var mı? Aa, Sakar koymuş bunu.
Dur bir dakika şöyle bakayım. Aa şey yok. Yarasa yok. Başka ne yok buradan? Şöyle yarasayı da katayım arkadaşlar. Tamam, bir tane kaldı.
Gaz var mı? Tavuk var mı? Tavuk gaz.
Var var var.
İnek var mı? Var mı?
Evet arkadaşlar, şimdi ben yarışıyorum. Fakirin ağzını yüzünü dağıtacağım.
Ben seçtim.
Bekle ben de bir seçeyim. Bakma lan.
Evet.
Abi bakıyor.
Yarışmacılarımız yerlerine geçsin lütfen.
Hayır lan, bakmıyorum.
Dönsün. Dön lan arkanı, dön arkanı. Heh.
Dön arkanı fakir. Sen de dön arkanı
Şöyle.
Fakir değil ya.
Sakar.
Abi dönsün ya, dönsün ya.
Yarışmayı başlatıyorum. Herkes kafasını seçsin.
Seçtim.
Dur seçeceğim, bekle. Dur seçeceğim ya, Allah Allah dur. Şöyle.
Fakir hangisini seçtin?
Bunu seçtim abi.
Tamam. Sakar'a gidiyorum şimdi.
Tamam seçtim abi, seçtim.
Sakar, sen hangisini seçtin?
Buraya kattım.
Oha! <laughs> Tamam.
Soruyorum Sakar.
Tamam sor bakalım.
Senin seçtiğin karakter saldırıyor mu? Canavar mı yani?
Saldırmıyor. Yok.
Canavar değil.
Değil.
Canavar olmadığı için hepsini kır fakir.
Tamam. Tamam.
Fakir senin seçtiğin şey hayvan mı?
Ve ben sana yardım edeyim.
Evet.
Tamam.
Hayvan olmayanları kıralım fakir.
Dur.
Şey Sakar gel.
Peki. Tamam hayvansa dur şunları kıralım. Bunu kır.
Tamam, şimdi ben soracağım.
Dur dur, şunları bir kıralım.
Bunu kır. Bunu kır. Bunu kır.
Tamam.
Rastı kır.
Oo, seçenekler bayağı azaldı.
Tamam sor.
Senin seçtiğinin rengi beyaz mı?
Değil.
Tamam.
Tamam, beyazları kıralım.
Şunları kır. Ya ben kırıyordum.
Fakir senin seçtiğin
Hı.
Beyaz mı?
Yok.
Tamam, beyazları kır abi. Tamam.
Hep aynı soruları soruyorsunuz ya. Böyle yarışma mı olur arkadaş?
Dur ya. Dur dur dur. Şimdi şunu sorsak bir dakika.
Sor bakalım.
Dur bir.
Bence fakir kaybedecek. <laughs>
Sakar.
He.
Senin seçtiğin şey büyük baş bir şey mi, küçük baş bir şey yani?
Ne?
Böyle büyük bir şey mi, küçük bir şey mi?
Ya nasıl söyleyeyim ki oğlum bunu ben?
Yani mesela inek büyük bir şey ama tavşan küçük bir şey.
Orta diyeyim.
Orta mı?
Hı.
Aynen küçük değil.
O zaman yarasayla tavşanı kırdım. İnekleri kırıyorum.
Seninki fakir. Senin seçtiğin şey büyük mü?
Hayır.
Tamam o zaman.
Atı kırdım. Orta dediğini bir dakika. Seni seçtiğin hayvan mı Sakar?
Bunu da kır. Evet.
Tamam. O zaman bu da gitti.
Tamam abi, büyük olan ne var başka?
3 tane kaldı.
Büyük olan ne var?
Büyük değil benimki, küçük.
Tamam.
Küçük mü? Bir dakika bakayım.
Fakir.
Hı hı.
Bence ikinizinki de küçük bir şey değil. Onu size söyleyeyim.
Benimki değil.
Benimki küçük.
İkinizinki de değil.
Tamam
Benimki küçük.
Bakayım.
fakir soruyorum.
Dur ben de sıra, sen sordun.
Aa, seninki küçükmüş.
Tamam sor.
Aha. Sakar, seninkinin rengi pembe mi?
Benimkinin rengi pembe mi?
Değil.
Hayır.
Allah Allah, o zaman inşallah aynı şeyi seçmemişizdir ha.
Fakir. Senin seçtiğin renk
Heh.
sarı mı?
Hayır.
Tamam.
Seninki sarı mı?
Hayır.
O zaman sen papağan seçtin.
Fakir. Hayır. Papağanı seçmedim.
Hayır hayır ben...
Bir dakika sıra sıra sorun ya.
Fakir.
Böyle hile oluyor.
Hayır hayır, bitti bitti benim.
Şimdi sıra Sakar'da.
Hayır ben seçimimi yaptım.
Tamam sen bilemedin. Sen bilemedin. Sıra Sakar'da.
Tamam.
Ha.
Fakir senin seçtiğin kırmızı mı?
Evet.
Tamam ben buldum o zaman. <laughs>
Söyle.
<laughs> Buldu vallahi buldu.
Papağan, papağan.
<laughs> Papağan.
Evet de sen ne seçtin?
<laughs>
Ben inek seçmiştim.
Ya bir dakika ama ya.
Möltrini.
Bir dakika bir şey diyeceğim.
Ortanca büyük mü dedim, evet dedim.
Ya Sakar, inek büyükbaş hayvandır abi. Ya yok ama ya. Bir dakika şimdi harbiden hile.
Ama fakir.
Evet.
Hayır hayır bak bana.
Evet fakir kaybetti. Şimdi kazanan Sakar oldu.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika bir şey diyeceğim.
Kazanan Sakar oldu. <laughs>
Tamam kaybettiğimi kabul edeyim ama bir şey diyeceğim.
Hı.
Hakkaniyetli mi?
Evet hakkaniyetle.
Ne mushroom ineği?
İyi tamam. Sen bilirsin.
Bitti. Fakir de kaybetti. Şimdi ne oldu?
Dur o zaman.
Sakar mı kazandı yarışmayı?
Yok abi, ikiniz kapışıyorsunuz, daha sonra yani ikinci kim olacak onu belirleyelim bari.
Ya ikinciyi ne yapacağız?
Öyle şey mi olur ya?
Sen kazandın zaten.
2 gün sürer ya sen kazandın. Sakar bana da 1000 lira verir misin lan?
Tamam o zaman.
Bana 1000 dolar ver lan.
Fakir, fakir. O zaman şunu söyleyeyim dur.
Sakar bir şey diyeceğim kardeşim.
Şunu söyleyeceğim.
Heh, heh.
Ben bu 10.000 lirayı alıyorum ya. 3'e bölek.
1500'ü mü?
3'e bölek.
1500. Lan köylü öldü lan. Lan dolandırıcı.
Abi ne yaptın?
Bilmiyorum vallahi robotmuş herhalde.
Oğlum paramızı alacaktı.
Dokundum öldü la.
Lan parayı almadık lan. Arkadaşlar. Biz acil adam bulmamız lazım. Abi koşun koşun lan, adam nerede?
Sakar benim 1500 liramı geri versen yeter.
Lan oğlum adamı bul, üçe bölelim.
Lan, adam geri geldi. Adam geri geldi. Adam geri geldi.
Kalk lan, ver lan paramızı. Paramı ver lan.
Ha, tamam. Sakar'ın hesabını 10.000 lira açıyorum.
Tamam Sakar 1500 liramı ver, hakkaniyetli olsun kardeşim.
Tamamdır. Tamam atacağım. Neyse arkadaşlar, umarım video hoşunuza gitmiştir.
Ha, tamam.
Bugünlük Güzel bir yarışma oynadık. Bugünkü yarışmanın kazananı arkadaşlar ben oldum. Valla fakir haksızlık olduğunu düşünüyor. Bence haksızlık yok.
Evet. Bence yorumları bir yazın.
Aynen öyle.
Aynen arkadaşlar.
Fakir ağlıyor.
Yorumlara yazın.
<laughs>
Sen sussana, sen sonuncu oldun.
Sus, kaybettin.
Şimdi biz arkadaşlar yemek yemeye gidiyoruz. Hadi görüşürüz. Ben pirzola yemeye gidiyorum. Bay bay. Abi gel fakir pirzolasını yiyek.
Lütfen döner, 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 döner istedim, döner.
Hadi hadi, iyi para verdi bugün, gidip onu yiyelim.
Aa, pirzola yiyeceğiz. Ah ah.
Hadi gidelim.